Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle pesto soslu makarna yapacağız. Bunun için malzemelerimiz bir paket makarna, 50 gram çam fıstığı, bir demet fesleğen, 150 gram kadar kaşar rendesi, bir su bardağından 3 parmak eksik zeytinyağı, tuz. Malzemeleriniz hazırsa hadi hep birlikte yapalım. Makarnaları haşlamak için tencereye bir miktar su koyuyoruz. Yarım çay kaşığı kadar tuz ilave edip kaynamaya bırakıyoruz. Fesleğenleri yıkadıktan sonra elimizle kopararak blenderın içerisine alıyoruz. Çam fıstıklarını ilave ediyoruz. Rendelediğimiz kaşarı da ilave ediyoruz. Üzerine zeytinyağı döküyoruz ve bunu blenderdan geçiriyoruz. Kaynamakta olan suya bir paket makarnayı ilave ediyoruz. Makarnayı yaklaşık 14-15 dakika kadar haşlıyoruz. Evet arkadaşlar, fesleğen, çam fıstığı, kaşar rendesi ve zeytinyağı pürüzsüz bir kıvam elde edene kadar blenderdan geçirdik. Haşlanmakta olan makarnanın suyundan bu karışımın içerisine 4 yemek kaşığı falan ilave ediyoruz. Çok hafif karıştırıyoruz.
Makarnanın haşlama suyundan pesto sosa ilave etmemizin sebebi sosun biraz daha kıvamını açmak ve lezzetini arttırmak içindir. Makarnalar yaklaşık olarak 14-15 dakika içerisinde haşlandı. Arkadaşlar, tencereye çok az bir zeytinyağı koydum. Üzerine haşlayıp süzdürdüğüm makarnaları da ilave ettim. Biraz tuz ilave ediyorum. Zeytinyağında şöyle bir 2-3 dakika kadar makarnayı çeviriyorum. Evet, şimdi sıra hazırladığımız pesto sosla makarnayı buluşturmaya geldi. Ben makarna olarak boncuk makarna kullandım. Siz istediğiniz, sevdiğiniz bir makarna çeşidini kullanabilirsiniz. Ayrıca bu pesto sosu fesleğen dışında maydanoz, ceviz, beyaz peynir ve zeytinyağı kullanarak da yapabilirsiniz. Öyle de çok lezzetli oluyor. Böyle de çok güzel oluyor. Şimdi sunumuna geçebiliriz. Tarifi deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşıp yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.